Burada on iki B sınıfı geometri çalışmasına hoş geldiniz arkadaşlar. Burada B vektörünün boyu yedi, A vektörünün boyu altıdır. Arada da bir alfa var. Kosinüs alfa iki bölü üçmüş. Buna göre A B iç çarpımı nedir? Yazıyorum. Bak şimdi. A çarpı B eşittir A'nın boyu çarpı B'nin boyu, değil mi? Çarpı kosinüs alfa. A'nın boyu çarpı B'nin boyu. altı çarpı yedi çarpı kos alfa da iki bölü üçtü. üçler sadeleşir. dört kere yedi yirmi sekiz. Soru bitti. Diyarbakır. Anlat anlatın.
Tamam. İlk önce bize ne istediğini bir yazalım. İç çarpımını istemiş. Ondan sonra buradan zaten hepsini vermiş hocam. Sadece bize yerine yazmak kalmış. Kosinüs otuz. Kosinüs otuzu bulacağım sadece burada. Ee, B'nin vektörü, B vektörü dört kök ikiymiş. A vektörü de üç kök üçmüş. Kosinüs otuz ne? Kök üç bölü ikiymiş. Ondan sonra şu ikileri sadeleştirelim. Burada üçler de e, kökler birbirini götürdü.
dokuz.
altı e, kök iki çarpı dokuz oldu. Doğru yaptım mı?
Doğru doğru.
Hı hı. Doğru mu yaptım?
Doğru doğru.
altı kök mü? iki, iki kök hocam.
Yok. üç var diyor. Ha tamam doğru tamam.
Şunu şunu çarptım. Hı hı, doğru yaptım.
O zaman on sekiz kök.
on sekiz kök iki Adana cevap.
on sekiz kök. Bir dakika dur. Dur.
Pardon, orası on üçmüş.
Dur. Şimdi.
Heh. Deniz.
Tamam mı? Sonra sizi kaldıralım. Şimdi arkadaşlar burada bu iki vektörün arasındaki açının ölçüsü doksan dereceymiş. O zaman bu iki vektörün iç çarpımı U vektörüyle V vektörünün iç çarpımı U'nun normu çarpı V'nin normu çarpı cos doksan. Değil mi? Şimdi bir de bak şimdi bir dakika. Bu sağ taraf cos doksan sıfıra eşit olduğu için burası sıfıra eşit şu sağ taraf. Yani o zaman direkt şunu da söyleyebilirim. İki vektör birbirine dikse bunların iç çarpımı sıfırdır. O zaman bu sol tarafı da noktasal çarpacağım. Yani k çarpı bir, iki çarpı dört, eksi bir çarpı eksi iki diyeceğim. Bu durumda k eksi artı sekiz eksi artı iki. Buradan k eşittir eksi on olur. Soru bitti arkadaşlar. Şimdi kayıt başladı arkadaşlar. Burada bakın iki tane vektör veriliyor. Bu iki vektör arasındaki açı kaç derecedir? Bunu yapıyoruz. Şimdi burada U çarpı V U çarpı V'ye eşit biliyorsunuz. Evet. Burada bir kere eksi üç artı eksi iki kere dört artı iki kere on iki yirmi dört. Bu eşittir. U'nun normu U'nun normu bir artı dört artı dördün karekökü çarpı üçün karesi artı dördün karesi artı on ikinin karesi çarpı kosinüs alfa. Buradan yirmi dörtten on bir çıktı on üç. Buradan üç. Burası yirmi beş, dokuz, on altı, yirmi beş, yirmi yedi, otuz yedi mi? yüz kırk dört artı yani on üç mü? Kosinüs alfa. Kosinüs alfa ne gelir buradan? bir bölü üç. Yani cevap Adana'ymış. bir bölü üç. Bu kadar. Başka bir soruya bakalım. Burada benzer sorular var. Bu soruları yaparsınız arkadaşlar. on dörde bakalım. Aa, güzel bir soru gibi duruyor. Çok hoş bir soru gibi duruyor. Şimdi buna bakalım. Şimdi soruyu bir okuyalım önce. U vektörü üç birim boyu, V vektörünün boyu iki birim. B A C alfa, B A C alfa aradaki açının ölçüsü alfaymış. Kosinüs alfa eksi bir bölü üç olduğuna göre iç çarpımı kaçtır? Bu iç çarpım U üç U eksi V artı iki V üç U eksi V'dir. Bu böyledir. Hani bir taraf eşitken bunlar ayrı ayrı toplanabilirdir. Yani böyle yapabilir, yapabiliyoruz yani. Böyle bir hakkımız var yani. Şimdi bunu da bunu da U üç U artı U eksi V. Hani şunu ayırdım. İyi bakın, iyi düşünün. Sonra artı e, burası iki U iki V idi değil mi? iki V'yi de mesela iki V üç U bak şimdi artı iki U eksi V. Hani bu sefer de şu iki V'yi bura iki V'ydi pardon şurası, orayı şaşırdım. Şurası iki V'ydi.
Böyle ayırıp ayırıp yapacağız yani. Şimdi bundan sonra bu U üç U derken bunu da ayırabiliyoruz. Ayrı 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 ayrı. Mesela burası U'nun boyu çarpı üç U'nun boyu. İşte hani çarpımdayken üç dışarı çıkabilir. Çarpı bu ikisinin arasındaki vektör sıfır derecedir. Kosinüs sıfır da birdir yani. Artı burayı düşün. Bu U ile eksi V vektörünü düşün şimdi. Mesela U ile V'nin arası alfaydı ya. Sen şimdi bu V ya, şu tarafa eksi V'dir bu taraf. O zaman bu taraf yüz seksen eksi alfadır. O zaman yüz seksen eksi alfa deyince de kosinüs eksi bir bölü üç, bir bölü üç olur. Hani dolayısıyla U'nun boyu çarpı V'nin boyu çarpı kosinüs yüz seksen eksi alfa e, olmalı. bir bölü üç olmalı. iki çarpı V'nin uzunluğu çarpı üç çarpı U'nun uzunluğu çarpı bu iki vektör arasındaki açı eksi bir bölü üç artı iki çarpı V'nin uzunluğu çarpı V'nin uzunluğu çarpı bu sefer de V ile eksi V'nin arasındaki açı yüz seksen derecedir. yüz seksen derece ise kosinüs yüz seksen eksi bir'dir. O yüzden buraya eksi bir alabiliriz.
Ben Rukiye.
Vallahi yalan söyle, ben Eda'yım. Bir şarkısın.
Arkadaşlar iç çarpımda şöyle bir şeyler söz konusu. Bakın geçen seneden determinantı hatırlamaya çalışın. Ben determinant üzerinde bazı şeyler yazacağım şimdi. İyi dikkat edin. A, B, C, D determinantı A çarpı D eksi B çarpı C'ydi hatırlarsanız. Şimdi burada A, C, X, B, X, D dediğimde bu X parantezinde A, C, B, D'dir arkadaşlar. Böyledir. Determinantta sadece bir sütunu çarpabilirsin <laughs> skalarla. Hani. Tamam. Tutup da ha matrixte matriste matris. Doğrusu matris de ben matrix diyorum, tamam mı? Öyle esprisine. Şimdi x çarpı A, x çarpı C, x çarpı B, x çarpı D olur. Her biriyle çarpılır matriste. Tamam. Determinantta sadece bir sütun çarpılır. Buraya kadar tamam mı? Bak şimdi. A, B, C, D eşittir. A, C dursun. Bunlar sabit. Bak şimdi. Buraya sıfır, sıfır artı A, C, B, D. Şimdi bir düşünün bak şimdi. Aslında böyle anlatmak yanlış oldu. Daha güzel bir şey anlatayım. Bu şekilde çok kaliteli olmadı. Bak şimdi. A, X artı Y, B, e, C artı D diyelim. Bu determinant A, B sabit duracak. X, C, A, B sabit duracak. Y, D. Bak iyi düşün. Yani bir sütun aynı iken diğer sütunlar toplanabilir. Bir sütun aynı iken diğer sütunlar çıkarılabilir. Bu determinanttaki bütün bu özellikler iç çarpımda da geçerli. Şöyle ki ben bunların ispatını detaylamıyorum. Şu an idare edin. Bir ara bilahare hani fırsatını bulur bulmaz ispat edeyim. Mesela A vektörüyle B artı C vektörü. Bak şimdi. Böyle bir vektör, bir de B artı C vektörü. İç çarpımı A sabit kalacak. B artı A sabit kalacak C. Böyle yapabiliriz. Bunu bilin. Bir de A, X, B, bunlar önemli bakın arkadaşlar. Size direkt burayı kullanmanızı gerektiren soru sorabilirler yani, haberiniz olsun. Anlaştık mı? Evet yani ama bak ortak paranteze alınma yok yani. X sadece bir ile çarpılabilir. X'i istersen B ile çarp, X'i istersen A ile çarp. Hadi ben şimdi kıyamam size, ispat yapalım. Şu determinanttan bir ispat yapalım. A, B, C, D çarpı X çarpı X eşittir. Hani A, B, C, D çarpı X dedik ya. Şimdi bunu ispat eden bir çalışma yapalım. iki, üç, dört çarpı bir, dört çarpı dört mesela. Şimdi bu iki, üç, bir, dört, dört çarpı iki, üç, bir, dört. Şimdi acaba bu ikisi birbirine eşit gelecek mi? Ona bakacağız.
Hocam X'e bir bir dedik, bir de dört mü dedik? C çarpı X hani
Şimdi arkadaşlar burada bu iki kere on altı, iki çarpı on altı eksi üç çarpı dört. iki çarpı dört eksi üç çarpı bir artı dört çarpı iki çarpı dört artı üç çarpı bir. Burada otuz iki eksi on iki, sekiz eksi üç artı dört çarpı sekiz artı üç mü? Hani bunu sorguluyoruz. yirmi eşittir beş artı dört çarpı on bir.
Eşit mi bu ikisi? Değil. Şimdi şurada çıkartma yapacağımıza toplama yazmışız şurada. Onu düzeltelim. Tamam. Ama gene bir hata çıkıyor. Gene bir hata çıkıyor. dört kere beş yirmi. Ne oldu? Nerede hata yapıyoruz? Arkadaşlar buldum hata. Şurayı determinantta determinantta ayrı ayrı yazamıyoruz yani. Bu kısım yok yani. Evet. Bu kısım yok. Tamam işte bu taraf yok yani. Sadece burası var. Buradan artı burası. Burası yirmi geliyor bak. Burası artı yirmi eşittir yirmi. Bir örnek daha yapalım. Daha da otursun rayına. Tamam, bir örnek daha yapıyorum. ikiye iki çarpı üç. Şimdi x parantezde iki, dört, bir, beş. Ben bu birbirine eşit diyorum. Bak buraya. Bu ikisi birbirine eşit diye iddia ediyorum. Bu sol taraf iki kere beş on x, dört x, altı x. Burası x parantezde on eksi dört, altı. Bakın aynı geldi. Bunu anlatmak istemiştim. Burada bir örnek var arkadaşlar. A vektörünün B vektörü üzerine dik iz düşüm vektörünü bulalım. Bunu nasıl bulacağız? A'nın iç çarpımını buluyorsun. B'nin iç çarpımını buluyorsun. Bakın. Şimdi A, A ile B'nin iç çarpımını buldun. B ile B'nin iç çarpımı da dokuzmuş. O zaman bir formül vermiş kitap. O H vektörü yani dik iz düşüm vektörünün kendisi, hani iyi düşünün. Dik iz düşüm vektörünün şu kendisi O H vektörü yani O H vektörü A B iç çarpımı bölü B'nin kendisiyle iç çarpımı çarpı B vektörü yardımıyla bulunuyor. Bu formül yani. Formülsüz bayağı uzun sürüyor ya, sene başında ilk derslerimizde yapmıştık. Evet, cos alfayı buluyoruz, çok uzun sürüyor işte. Oraları videoları izleyeceksiniz. Yani evet çok uzun yani oralar. Ben tekrar en sene başına dönemem yani. Hani onu uzun uzun siz videolardan bakın arkadaşlar. Buraya geçtim. Benzer bir soru var mı bakalım. Tamam, vektörel çarpıma bakalım o zaman şöyle. Hmm.
O zaman bugün kafamda tasarladığım yeri vereyim ben size. Şöyle yapalım. Bakın A vektörü ile A vektörü ikiye üç verilsin. ikiye üç. Böyle bir vektör. Bir de mesela beşe bir noktasından geçen bir D doğrusu verilsin. Şimdi soru şu. D doğrusunun doğrultma vektörü A vektörüdür. Yani bu şu demek, D doğrusuna paralel olan bir vektör A vektörüdür. Bu D doğrusunun vektörel ve parametrik denklemini bulunuz. Soru bu. Bu şöyle yapılacak arkadaşlar. Standart bir şey bu anlattığım. Mesela buraya şöyle yapalım. Bu A ya burası. Şu nokta beşe birden geçiyor. Şöyle bir doğru ya. Şuraya da değişken P X Y diyelim. O zaman A P vektörü A P vektörü e, eşittir A vektörünün K katıdır. Yani böyledir her zaman için. Mesela A'nın diyelim iki katı A P vektörünü veriyor. O vektörler de taşınabiliyor ya, bunun belli bir katı buraya oturuyor yani, öyle düşünün. Şimdi bu yazdığımızı A P vektörü P eksi A'dır. K çarpı A vektörü neydi? ikiye üçtü değil mi? O dursun. Bu P eksi A nedir? Yani X Y eksi evet X Y X Y eksi A nedir? beşe bir aferin. Yok yok bak şimdi. Evet, A noktası beşe bir doğru ama A vektörü değil yani o. K çarpı ikiye üç. Şimdi bu bulduğum arkadaşlar vektörel denklemidir D doğrusunun. Şimdi dikkat edin. Bundan yararlanarak neler bulacağız bakın. X eksi beş x eksi beş y eksi bir eşittir iki k üç k. Buradan bu birinci birinciye eşitlersem, ikinciyi de ikinciye eşitlersem x eşittir iki k artı beş gelir. Y eşittir üç k artı bir gelir. Buna da parametrik denklemi deniyor. Bu kadar. Zor mu? Yok. Peki Biz tabi yeri gelmişken şey de verelim. Normal kapalı denklemi nasıl ifade edilecek onu da verelim. Şimdi burada geriye doğru bir dönüş yapacağız şimdi. X eksi beş bölü ikidir k, değil mi? Buradan y eksi bir bölü üçtür k. Şimdi k k'ya eşitse x eksi beş bölü y eksi bir pardon x eksi beş bölü bakın x eksi beş bölü iki k'ya eşit. Y eksi bir bölü üç de k'ya eşit. O zaman bu da buna eşittir. İşte bu da bu da kapalı denklemidir. Aferin size. Kapalı denklemidir. Doğru. Hatta kitaplarda arkadaşlar burada kitaplarda içler dışlar çarpımı yapıp üç x eksi on beş iki y eksi iki üç x eksi iki y eksi on üç eşittir sıfır. Şimdi budur yani. Şimdi bu da e, kapalı denklemi yani. Evet. Böyle kodlayın, tamam mı? Bu üstteki kapalı denklem diye yazdığım şey bu kapalı denklem, bu kapalı denklem, bu da kapalı denklem. Bu üçü aynı şey. Fakat bazı kitaplarda şuna standart denklem de diyen oluyor hani şu ifadeye. Ona dikkat edin. Bir benzer örnek daha yapalım. İyice otursun. Yalnız dikkat ederseniz iki boyutta anlatıyorum ben şu an. Yani üç boyutta bilerek anlatmıyorum. Sonra da üç boyutu vereceğim. İyice örtülüşecek. Ve bu anlattığım aynı zamanda mat geometri biri de kapsıyor yani. Y G S'yi de kapsıyor bu. Ona da dikkat edin. Tekrar bir soru. Doğrultman vektörü V eşittir eksi bire iki olan ve A dörde birden geçen doğrunun vektörel, parametrik ve kapalı denklemi bulunuz. Soru bu. Evet, bakın bir tane değişken seçiyoruz. P, X, Y. Biz her zaman için A P vektörü K çarpı V vektörüdür diyoruz. Buna göre P eksi A eşittir K çarpı P eksi A X, Y eksi dörde bir. K çarpı eksi bire iki. X eksi dört Y eksi bir eşittir K eksi K iki K'dır. Bu yaptığım arkadaşlar, bu bulduğum D doğrusunun vektörel denklemidir. Tamam mı? Şurası tabii ki eşitlik var arada. Şimdi çok basit, bakın yapacağım şeylere dikkat edin. Burada x eşittir. Hani birinci birinci eşitleyip eksi dördü öbür tarafa atarsam dört artı k'dır. Y eşittir bir artı iki k'dır arkadaşlar. Bu neymiş? Parametrik denklemiymiş.
Bunu anladık mı? Şurası eksi k olacak değil mi? Şurası eksi k olacak, affedersiniz. Tamam mı? Tamam. Şimdi bundan sonra arkadaşlar şöyle yapacağız. Standart denklem, yani kapalı denkleme geçeceğiz. Şu dördü bu tarafa alalım. X eksi dört bölü eksi bir eşittir k'dır. Y eksi bir bölü iki de k'dır. O zaman bu yazdığım kapalı denklemidir. Bu kadar. Anlaştık mı? Tamam. Tabii ki içler dışlar çarpımı yaparsak iki x eksi sekiz eşittir eksi y artı birdir. iki x artı y eşittir veya eksi dokuz eşittir sıfırdır arkadaşlar. Tamam. Doğrultman vektörü V dörde bir olan A ikiye eksi üç noktasından geçen doğrunun vektörel, parametrik ve vektörel, parametrik ve kapalı denklemlerini bulunuz.